Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Yuqatilune fi sebilillahi feyaktulune ve yuktelune va'den aleyhi hakkan fi't-Tevrati vel İncili vel Kur'an ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Allah kabul etsin değerli kardeşlerim. Allah hepsine rahmet eylesin. Aziz kardeşlerim, Filistin'de, Gazze'de şehit oluyorlar. Toplu katliamlara maruz kalıyorlar. Soykırıma maruz kalıyorlar. Zalim işgalcilerin hiç merhameti yok, ahlakı yok, hukuku yok, insanlığı yok. Karşı tarafta insanlıktan tamamen çıkmış varlıklar yukarıdan attıkları bombalarla çadırlarda kalan masum bebekleri, yavruları katlediyorlar. Yakarak katlediyorlar. Ey dünya, kör müsün? Artık senin anlayışında ahlak diye bir şey kalmadı mı? Hukuk diye bir şey kalmadı mı? Ey insan hakları savunucuları, neredesiniz? Hayvan hakları savunucuları, sizin gözünüzde binlerce, on binlerce masum insanın, ne diyeyim, yani hayvanlardan herhangi birisi kadar bile değeri yok mu? Neredesiniz? Sesiniz niye çıkmıyor? Bir kötülük gördüğünüz zaman onu elinizle düzeltiniz. Elinizle düzeltemezseniz dilinizle söyleyiniz, dile getiriniz. Ona da gücünüz yetmezse kalbinizle buğz ediniz. Aziz kardeşlerim, bizim elimizde ne geliyor şu anda? Yardım göndermek, boykota devam etmek, zalim işgalcilere bir bardak su da gönderen büyük bir haram işlemektedir. Büyük bir günah işlemektedir. Bunu buradan açıkça haykırıyorum, söylüyorum. Zalimlere yardım eden, dolaylı yollardan dahi olsa yardım edenler bunun hesabını verecek. Bunun hesabını hem dünyada hem ahirette verecek. Ahirette vereceği kesin. Dünyada da bunun mutlaka zararını görür.
O yüzden hala boykota karşı duyarsız olanlar varsa dikkatli olsunlar. Keşke elimizden daha fazlası gelse de daha fazlasını yapsak. O yüzden en büyük cihatlardan birisi de boykota devam etmek. Her şeyimizle buna önem vermek. Aziz kardeşlerim, bu konuda duyarlı olmak, bu konuda uyarılarım, uyarılarımıza devam etmemiz lazım. Herkesi uyarmamız lazım. Hatta sadece müminleri değil, dünyada çok vicdanlı insanlar var. Onlar dünyanın her yerinde Filistin bayraklarıyla gösterilerini yapıyorlar. Allah hidayet nasip eylesin. Cenab-ı Hak o vicdanlı insanlara ne diyelim, hidayet nasip eylesin. Yardım eylesin. Onlara da yardım eylesin. Vicdanlı insanlar var dünyada. İnancı ne olursa olsun. Onlara teşekkür ediyoruz buradan. Allah sayılarını artırsın. Çünkü insanlığın gereğidir. Mazlumun yanında olmak, zalimin karşısında olmak her insanın vazifesidir. Dualarınız olmasaydı Allah size ne diye değer versindi de ey Habibim buyuruyor Rabbimiz. Estaizu billah. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Öyle buyuruyor. Onun için duaya devam edeceğiz. Cenab-ı Hak zalimlerin mağlubiyetini geciktirir ama ihmal etmez. Onlar mutlaka cezasını göreceklerdir. Onun için ben diyorum ki, ey zalimler, uyanın, başınıza gelecekleri bekleyin, tarihten ibret alın. Her azgınlaştığınız zamanda başınıza öyle musibetler gelmiştir ki, o musibeti bekleyin, yine bulacak sizi. Bulacak.
Tarihte hep bulmuştur. Ne zaman mazlum insanlara, masum insanlara zulmettiyseniz o mazlumların ahı sizi yakalamıştır. Yine yakalayacak. Yine sizi bulacak mazlumların ahı. Bebeklerin, masumların ahı sizi yine bulacak. Bunu unutmayın. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Allahümme ensur men nasaraddin. Vahdul men hazelel müslimin. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbena, sabahın şu seher vaktinde ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, senin rızan için senin yolunda mücadele ederken fedai can eden tüm şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Gazilerimize acil şifalar ve uzun ömürler nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasaten Filistin'de, Gazze'de vatanlarını, yurtlarını, yuvalarını muhafaza etmek için senin yolunda mücadele eden mücahit kardeşlerimizi en kısa zamanda zalim işgalcilere karşı muzaffer eyle ya Rabbi. Onlara ankarib zaman zaferler ihsan eyle ya Rabbi. Zalimleri zalimlere musallat eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yurtlarında, yuvalarında, zalimlerin bombaları altında can veren kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. O şehitlere rahmet eyle ya Rabbi. Yaralı binler masum insan var. Onlara acil şifalar nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, dünyanın her yerinde iki milyar civarında Müslüman var. O Müslümanları, Müslümanların idarecilerini hepsini mazlumların yanında yer alarak onlara yardımcı olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Birlik, beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Müminlere, Müslümanlara güç, kuvvet nasip eyle ya Rabbi. Güçlerini, birliklerini bir araya getirip zalimlere karşı galibiyet nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gençlerimizi, çocuklarımızı mümin ruhuyla, Müslüman ruhuyla, cihat ruhuyla yetiştirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kötülüklere engel olma, iyilikleri yaygınlaştırma ruhuyla ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, vatanımıza, milletimize, devletimize kötülük yapan, ihanet eden hainlere fırsat verme ya Rabbi. Dahili ve harici hainlerin vatanımız, milletimiz, devletimiz, ordumuz, yurdumuz, güvenlik güçlerimiz için kurmuş oldukları her türlü tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, ezanımızı, bayrağımızı, ordumuzu, yurdumuzu ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için şurada duamıza amin diyen mümin kardeşlerimizin umduklarına nail olmaları için, korktuklarından emin olmaları için, niyetlerinin, dileklerinin, isteklerinin kabul olması için, Allah rızası için El Fatiha.